Bu ikisini alayım ben. Bir tanesini de Hira takar.
Şu mu?
Takıyor mu onlardan? Güzelmiş.
Hmm. Bu mu?
Nesrin on beş dakika sormadım ya.
Bakayım. Gümüşünü al aşkım.
Galiba takıyor abla, o takıyor galiba.
Gümüşü güzel.
Değil mi? Şu rengi.
Aynen. Şunlar olsun.
Şunun bir tık küçüğü olsun.
Tamam.
Çocuklara çorap al diyor. Aha bu. Tamam, bir de bu olsun. Ay bu çok güzelmiş. O kafamda kalsın hatta. Bu da güzelmiş. Bakın.
Efendim?
Bu nasıl? Ne kadar bunların fiyatı?
otuz beş lira.
Bana indirim yok mu?
Maalesef.
Senin özelliğin ne?
<laughs>
Kimseye indirim yapamıyorum.
<laughs> Dur ben bundan mı alacağım? Hepsi aynı fiyat mı?
O on lira, şundan otuz beş lira.
Benim de bir tane saatim vardı.
Tamam, bu da olsun.
Ben onun yanında şey alıyorum.
Tamam. Bir dakika, kaç tane var burada?
Ha, onu da göster.
Bir dakika. bir, iki, üç. Bu otuz beş liradır herhalde. Aynı mı?
O da otuz beş.
Aynı mı onların?
Ay o çok güzelmiş. Ecem'e de alayım ondan.
Çok güzel değil mi?
Ondan bir tane alabilir miyiz?
Tamam.
Yok, bunu sevmedim.
Bunlar olsun.
E bunun pilisi de var isterseniz.
Aynı olsun, aynı. Onlar aynı takar.
Tamam.
Aa, aynı. Onlar aynı takar.
Tamam.
Aa, pembe daha güzel.
Aa, pembe de güzelmiş.
Filli alalım biz. Pembe daha güzel.
Aa, pembe de güzelmiş.
Filli alalım biz.
Dur bir dakika.
Pilinin peki aynısı var.
<laughs>
O ne?
Neyi var mı?
Filli alayım ben.
Tamam, o filliyi alsın. Benim aldıklarım da o kadar zaten ya. Tamam.
Şimdi ödemeniz bir mi olacak, ayrı ayrı mı?
Yok şunlar ay şu ne? İki tane fil var burada.
O hanımefendi de istedi ya. Siz filler yerine...
Yok yok, ben fil istemiyorum. Ben şunu istiyorum.
Tamam.
Şu da kalsın.
Benimki ayrı, onunki ayrı.
Şu, şu, şunlar, şunlar.
Şu.
Evet, bir de o var.
Tamam, buraya alıyorum direkt. Nesrin Hanım hoş geldiniz. <laughs>
Bileklik sadece orası mı?
Bir de şu taraftakiler var.
Ama onlar şey.
Şunlar kızlar, şunları aldım. Filli bu arkadaşlar. Bu filli. Filli bu, ben bunu aldım. Bakın. Bu ayıcıklı, bu da filli.
Teyze elli lira daha fazla verdim Zeynep.
Şu biraz küçük ama inşallah kafada şey olmaz. Bunun biraz onlardan küçük sanki, değil mi?
Şu mu?
Sapı.
Aynen. Yok. Aynen küçük.
Ya benim de değiştirecek bunun büyüğü yok söyle. Benimki nerede? Küpem vardı bir de ya.
Bu güzel mi kızlar?
Bir de şu siyah tokanın biri benim. Bir tane şurada.
Ben direkt hepsini ha, orada.
Hepsini geçmeyelim.
Tamam. Ben şimdi geçtiklerim şunlar, şu,
Farklı. Şu üçü benim.
şu. Fili geçmedim.
Bir de o zaman kızlar bu mu bu mu?
Bence
Hangisi, fil mi?
Nesin yani?
yok onun büyüğü maalesef. Şunun şey olsa gümüş.
Onun gümüş kalmadı. Onu erkek götürdüm.
Şunu bırakalım.
Çok tatlı. Yani iade Benim bu renk saatim var mı?
Zeynep Hanım bir saniye lütfen.
Ay bu çok güzel. Ama bu renk saatim yok.
elli lira bir versin sana. Tamam. Şöyle vereyim mi?
Bu tamam. Bu kalsın.
Şu çok tatlı değil mi? Yanına saatli ama saat, bu renk saatim yok.
Güzel.
Tamam. Sizinki yüz kırk lira. Temas var mı?
Var. Kolpalık yapanlar kolpa.
Ben küçük istiyorum çünkü bileklerim çok ince.
Yani onu ayarlayabiliriz biz. Çıkarabiliriz.
Tamam, deneyelim bir.
Kızlar ben hep almıyorum. Bir kere alıyorum koyuyorum. E, bende bir sürü vardı. Esra İran mahvetmişler.
Kartımızı da oraya koydum.
Aldın mı aşko?
Alıyorum aşkım.
iki yüz kırk değil kız, yüz kırk tuttu. yüz kırk değil mi?
yüz kırk.
iki yüz kırk kim diyor? yüz kırk tuttu.
Şunlar ne?
Elbiseler mi? Hangisini diyorsunuz?
Şu elbise, elbise gibi var ya.
Aynen. Onlarda bir eteği var, bir de kanadı var sadece.
Küçüklere göre değil mi?
Aa, altı yaş.
Onun takımı mı? Saat.
Yok.
Ha, anladım. Bunlar ayrı ayrı takım.
Evet.
Babamın yerim hediyesi. Bunlar da var ya, beni deli edecekler ya.
Aşkım nasıl?
Aa güzel oldu.
Tam bu ne kadar? yetmiş beş değil mi?
Gonca nasıl? Ay yetmiş beş lira saat.
Hepsi mi aynı fiyat?
Çoğu yetmiş beş lira. Şu taşlar falan yüz yirmi lira.
O mu sizce bu mu daha şık değil mi?
Şunlar mesela. Şular güzel.
Bence de daha
Yani şunu gördüğüm çok farklı güzeller var. Ama şu var güzel.
Bunu ayarlayalım.
Deneyelim.
Bu kadar para verdim yani.
Onu deneyeyim mi? Aslında denemeyelim artık. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Şu da çok şık değil mi?
Ya bırak bunlara para verme, ne yapacağım?
Bunları bunları. Ama şu saat çok şık olmadı, şık olmadı mı şunlar?
Bu güzel oldu.
Bu ne kadar?
Gonca'nın Yıldızı Derya'nın aldığı vardı ya bir tane. Şu. Hanımefendinin
Kalem ayakmaz değil mi?
Pardon. Buyurun.
Ne kadar acaba?
beş lira. Hı hı.
<laughs>
Şöyle vereyim.
Hadi gidelim. Oldu mu?
Bence oldu. Bir tık daha tutalım mı?
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hemen tutuyorum. Biraz ödeme yapıyorum. Sen şey aldın mı? Pilliyi mi aldın, öbürünü mü aldın çocuklara?
Öbürünü aldım.
Ben hangisini alayım o zaman?
Aşkım filli mı? Şu daha tatlı duruyor sarılı.
İyi tamam. Aynı taksın onlar kankiler ya.
Hı.
O zaman küpeyi de mi o renk kalsın? Bu renk, buna takım yapayım.
Ben sana zaten şeyini...
Bu takımı.
Ay ama bu güzelmiş aşkım. Yok yok.
Ne kadar? Dur o öbürü daha güzel yılan.
O on.
O da aynı.
Yok.
Yılan mısın? Yılana benziyor.
İki buçuk lira.
İki buçuk lira.
Hı hı.
Ay bu güzelmiş.
O çok güzel bu ne? Çok güzel.
Aşko bu güzel.
Aşkım bu da çok güzel. Aynısından bu rengi. Bununla şey yapayım, kombinleyeyim en azından. Bu olsun. Bu olsun. Saç olsun. Şimdi ay çok beğendim.
Şu küpe kalıyor mu?
O kalıyor.
Tamam.
Bu kolyeyi de beğenmiştim.
Başka ne oluyor? Bir de saat oluyor. Bir de şey oluyor.
Evet.
Alacağım parlatıcı.
Sizinki de iki yüz on yedi lira.
Tamam. Hemen süzmeye.
Çok hoşuma gitti.
Çok güzel. Şu pembe de tatlı duruyor.
Şöyle okutabilirsiniz isterseniz.
Mavili.
Şöyle. Tamam.
O da takıyor.
Benim bunlar favorim ya.
Ama onu çıkartmıyor. Nikili.
Efendim abla. Göster kombinim beğenecekler mi?
Güzel mi kızlar?
İyi günler kullanın.
Teşekkürler.
Ben giderken şunu da alayım komple gözüme. <laughs> Kolay gelsin. Aldım zaten. Haberiniz yok. Hepsi cebimde.
Ben çok beğendim.
Aşkım bak.
Ne?
O kadar para verdim yani. Alayım onu da. Zahmet olacak. Aman ne yapayım? yüz kırk T L para vermişim yani. Ne olmuş, birkaç tane şey almışım.
Ee, bir de ben verdim.
Ya bir de bu verdi.
iki yüz küsür falan.
İki can suyu dolandırırlar yine.
Buradan aldım.
Ay şu kaba bak. Ay bundan istiyorum. Bunun benimkinden olan var mı? Bu benimkinden mi?
Yok. on bir Pro Max'ta bir cihazımız.
Ya yok mu?
Şu sıra şu an.
Evet. Ya ben bundan
Ondan yok mu?
Ondan maalesef on bir Pro Max grubunda şey yok.
istiyorum.
O seriden yok, gelmiyor.
Ya. Tüh. Ne zaman gelir? Aa, bu, bu ne?
Gelmez. on iki Pro Max.
Tüh. on ikimi kırdım, görüyor musun?
Lens koruyucu var mı kapıda? Cihaz
Tüh ya.
olması lazım abi.
Kocacığım bana hemen on iki Pro Max alıyorsun canım. on iki. Yani buna göre kap yok. Parlatıcı alak. Enişte hep bize kızıyor diyor. Ne oldu kız gene?
Ecem almış mı?
Ecem'i aldın mı aşko? <laughs> Bahriye. Veregen Bahriye. Veregen. Ha, vermeye alımlı. Sana ne? Kocam değil mi kızım? En güzelini alırım. Sana ne? Senin cebinden mi çıkıyor? Ha? Çok iyiymiş.
Aşağıda da kılıfçı var, oradan bak dedi ama.
Ee, şeyde var yan tarafta.
Dagi'ye baksana, Dagi'de de biraz var.
Belki de bir aşağıda Pente'ye de girdim, beğenmedim.
Yok mu Pente'de güzel?
Beğenmedim.
Çocuklara çorap alak ya. Nerede var?
Pente.
<laughs> Var mı Pente'de?
<laughs> Hep böyle oradan aldım.
Pente çok pahalı. Şimdi bunlar çorapları çöpe atıyorlar ya.
Ay ya.
Yok,
E, gel, tamam hemen gel geldim hemen.
O mu?
Hemen geldim.
Ne oldu?
Parlak pudra pembesi altına mavi mi?
Çocuklar geliyorum hemen geldim.
Aa, yüz kalmamış mı?
Eğir yazanı buldum. Bir S beni atayım mı?
Hemen geldim bebeğim.
Oha doksan liraymış Zeynep bu.
Tamam.
Aa, bu ruj, bu ruj da
doksan liraymış.
Almamış
Doğru mu?
güzele benziyor aşkım.
seni, almamış seninki. Diyeceğim
Yusuf'a, Yusuf alsana Ecem suyu.
çocuklar ihtiyaç çıkarıyormuş. Şunu.
Bu nasıl bu ruj sence?
Bence güzel. Ama senin o tonlarda çok var. Bence hiç alma.
Aynen vardım benim.
Bir sürü o tonlarda rujun var.
Parlası. Ay inanmıyorum, buldum.
O ne?
Burada satılıyormuş.
Hmm, çok güzel.
Çok güzel bu.
Bir tarafta parlatıcı bunu.
Evet. Parlatıcı tarafını kullanıyorum ama ucu böyle ruj gibiydi benim aldığımın.
Ben gittim onu aldım. Onu aynı parayı verdim.
Ucu ruj gibiydi. İnanmıyorum. Buldum, buradaymış. Şunu alayım. Bir diğer taraf, şunu alttan sonra üstünde bunu sürebiliyorsun. Şu da sağda kalsın.
Aynen.
Hangi rengini alayım sence? Şu rengi mi, şu rengi mi?
Daha güzel bence.
Bence de. Bu parlatıcı sadece kırk dokuz milyon mu? Ne özelliği varmış?
O şeymiş.
Ya ben bunu alacağım da. Şu işte parlatıcı değil mi?
Evet, parlatıcı diğer tarafı ruj. Bu direkt bu direkt parlatıcı.
Şu da parlatıcı.
Hani şeffaf parlatıcı.
Ee, hiçbir kat, kat yokmuş içerisinde. E vitamini varmış. Dudağı besliyormuş. Biraz önce bana anlattılar, o yüzden o kadar pahalı.
Aynen öyle.
Almış, tamam. Tamam, ben bunları alacağım.
Tamam.
Almış mı çocukları?
Evet. Evde bir şey eksik mi aşkım? Duş jeli falan alayım mı bir şey? Ben bir şey alacak mıydım buradan ya?
Urgan'ın şampuanı.
Aa, serum alacaktım. Serum serum.
Ne diyeceğim sana? Urgan'ın şampuanı çok güzel.
Hı.
İndirimdeyse onu al ya.
İyi şampuanı elli dört kullanıyorum ben aşkım.
Urgan, Urgan'ın, Urgan'ın çok güzel.
Su alayım. Saç suyu bence. Hangisi güzel kokuyor aşkım bunların?
Aa, çok.
Güzeldi.
Moru mu?
Bilemedim ki açılmıyor da. Bence morunu alayım. Ama mavi. Keratin, long kolajen.
Hangi rengini alayım kızlar? Şunun.
Onlara sor.
Hangi rengi? Bu ne? Bu köpük mü? Köpük.
Ay işte bak ben şunu dedim sana. Bu saça çok iyi geliyor. Saçı çıkartıyor.
Bu muymuş o?
Bu. yüz on altı lira.
Emin misin aşkım çıkardığını?
Bu bu.
Boş boşuna verme.
Ben bunu kullanıyorum. Yorumları sor. Şunu bilen var mı de.
Mavi diyorlar. Şu nasıl kızlar?
Bunu bilen var mı de. Ben ondan çok memnunum.
Çok iyi diyorlar. Nasıl sürülüyor aşkım o?
Ben dedim sana çok iyi. Aşkım saçının diplerine böyle masaj yapa yapa sürüyorsun. Birazcık bekletiyorsun saçını yani. Kalıyor. Ondan sonra yıkama yapıyorsun.
Yıkamadan olmaz mı? Yıkamak mı?
Yıkamadan olmaz. Çok yağlı duruyor. Ha, o, o da çok güzel. O çok güzel kokuyor.
Tamam, bundan alacağım zaten. Bitti ya benimki. elli dört ama bunu kullanıyordum. Bundan mı alsam, bundan mı alsam?
Bence onu al. Elindekini al.
Pantene.
Saçı da ben onu kullanıyorum. Aşırı güzel. Ben çok ama daha uygun almıştım internetten.
Çok iyi diyorlar onu da.
Dedim mi sana güzel.
Bunlar ne kadar?
Bakayım mı buradan? Fiyat değişmiş olabilir belki. Benim de şu çok hoşuma gitti ya.
Bir bakın.
Baksana ya şu.
Ne yapacaksın onu ya? Ne kadar o?
Bilmiyorum ki.
iki yüz doksan.
Ay ben, ben ona beş milyon verdim biliyor musun şeyde, havaalanında.
Havaalanı da pahalı.
Ne kadarmış?
Orada pahalı. Bakayım alayım da bir. yirmi beş doksan beş.
Toplu fiyatını söyle şu an. Üçü mü?
Hayır, tek fiyatı yirmi beş doksan beş. Şu da on sekiz.
Küçük de mi öyle?
Bu da on dokuz elli.
Şunun ikisi aynı renk mi sanki?
Bu üç numarası sıfır üç. Bu Golden Rose'unki, o da pastelinki.
Şu var zaten bende evde.
Geçeyim mi?
Niye böyle küçücük bir şey aşkım yirmi beş milyon diyor ya.
Bence onu bırak.
Neyse evde var zaten, ben yedekte alacaktım da.
Senin ucuz çok fazla.
Çok fazla ucuz oyunu.
Bunlar değil mi?
Aynen bunları geçeceğiz.
Geçiyorum.
Domestos indirimdeymiş on dört lira. İhtiyacın var mı?
Onlar yarın düşecek. Kampanya bugün bitiyor çünkü.
Ha. Hepsi mi oradakilerin yarın?
Evet, hepsi oradakilerin yarın düşüyor. Basız kart var mı?
Yok.
Biraz önce aldım ben.
Ha sen senden geçecek de.
Alayım size var.
İndirim yapıyoruz mu ona?
Evet, benim hesabım. Nerede ben onu aldım biraz önce.
Ay şunun rengine bak aşkım, ne şeker. Ay bunun rengi çok güzelmiş. Ay simli far var burada kız.
Aşkım baksana şunların renklerine. Bu ne kadar? Bu mu? Hangisi güzel kız? Aşkım bunu gördün mü?
Estağfurullah. Çok güzelmiş.
Ne kadar bu?
otuz sekiz yirmi beşe gelecek size elli beş T L.
Yani toplam ne kadar oluyor?
Geçeyim mi bunda, bakayım mı bir?
Bir geçin bakın bakayım.
yüz elli beş seksen beş.
Tamam. Geçelim ondan. Güzel değil mi o ya? Aşkım boş boşuna almayayım. otuz sekiz diyor bak.
Bence güzel. Şunlar da çok hoşuma gitti.
Orada far var. Gördün mü ne biçim?
Şunlar değil mi? Bence biz buradan çıkalım hemen onları alıp.
Ne onlar?
Hadi yeter.
Aşkım soktun beni buraya var ya. Baksana bunlar simliymiş.
Buradan çıkmamız lazım artık. Çok kolayca.
Bu ne kız çikolata?
Çok güzel kabı var işte. O hoşuma gitti. Şunları bak. Sen aldın onu.
Evet o.
Bu.
Ona benziyor.
Highlighter bu. Aldık.
Kozacı. Of.
Hadi ödeyelim çıkalım. İster kasamızı bekliyor.
Şuradan.
Temassız mı?
Evet.
Şöyle okutun isterseniz. yüz elli beş seksen beş. Bir saniye. Alabilirsiniz.
Poşete koysanız alacağım da. Neyse bende poşet var, tamam.
Çekmedi. Bakın yetersiz dedi yalnız. Takalım istedim.
Şeyden çekin siz. Normal yapın, şifreli. Benim diğer kartım nerede? Bir dakika dur. Şundan çekebilirsiniz. Aslında onu çıkartın siz. Şundan çekin. Aşkım garanti kartım nerede benim? Cüzdanımdaydı. Siz normal şeyle çekin. Şifreyle.
Ay, nota,
Kartım yok garanti. Bir dakika dur. Bir saniye kızlar bekleyin.
Şey, bozuk para için aramıştım da tamam yazdım bunu.
Ha burada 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 buldum.
İptal edeyim mi tekrar?
İptal edin, buldum.
Tamam hadi. Dur arayacağım birazdan.
Ya.
Ben de boş boşuna girdim.
Ya benim parfüm de aklım kaldı ya.
Alacaksınız. Bence şu an çok uyguna düşüyor.
Hangisi?
Bir daha zaten.
Evet.
Bu pudra inşallah güzeldir ya.
yüz milimi bir de.
Yine bakiye yetersiz dedi bunda.
Gözüküyor mu burada?
Çekmiyor.
Tövbe yarabbim. Bir dakika. Var evde ya, kaç paraya aldım.
Ben bunu size oluyor mu bu? Ben siz kartınızı tekrar alayım ben size.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim karnımda bloke vardı ya.
Aynen.
O gözüküyor herhalde. Ben de var zannediyorum.
Çok güzel. Çok mutlu oldum. Sen koklatırım sana.
Onu mu aldın?
Bak erkek parfümü de var.
Benim aldığım.
Sen Yusuf'u alacaksın ya, indirimde bakacaksın.
Bu da yarın indirimli oluyor.
Ya yarın gelemem.
Yusuf bakar ona ya.
Ayırayım ben size. Geldiğiniz zaman alın olur mu?
Ya.
Aşkım artık seç çıkalım.
Aa, seçtim de.
Bu kız hep benden sonra <laughs> alıyor ya.
Seçtim de şey oldu. Yarın diyor.
Yarın başlıyor o da.
Tam ayırın.
Yarın mı düşecek?
Tamam, ayırıyorum ben altı.
Yarın geliyorum o zaman. Ararım sizi.
Kolay gelsin.
Tamam tamam, size gelin. Sağ olun günler.
Bunları çantaya mı koysaydım ya?
Evet sen
Ha?
Mutsuz oldum şimdi. Hadi gidelim çocukları alalım.
Hadi gidelim.
Ondan sonra da eve, yarın okul var.
Ya bana kek yap.
Bugün yapamam. Bugün çok zor. Yarın. Vallahi aşkım yarın.
İki dakika bir yapacağım. Ne olmuş yani sende?
Yarını bekle. Bugün çok zor.
Canım kankam yaparsın sen.
Ya da şey, eve gidince ararım seni.
Sen yaparsın aşko.
Ecem'i yatırayım.
Ben gönderirim Yusuf'la şeyini. <laughs> Merhaba. Kurban atı çavete. <laughs>
Ne diyordun?
Ha çorap alın diyor. Evet çorap alacağım.
Çorap, e, kartta sıkıntı var ama şu an.
Çocuklar alalım da onlar da alırız.
Kızlar kartımda sıkıntı var.
Not pudra evet.
Bloke var ya benim kartımda. Öbür kartımdan çektim zaten. Çok güzel. O İş Bankası'na bir daha para atmayacağım. Gidip onu halletmem lazım. Sana dedim ya üstüme şirket açmışlar diye.
E, aa, evet.
Ta ondan bloke geldi işte kartıma. Gidip hallettirmem lazım.
Şaka gibi.
<coughs>
Şuradan iki tane pantolon. Ya deli gibi alışveriş yapıyorum. Ruh hastası gibi ya. Şuradan
Hiçbir şey de giymiyorsun.
Ha, sadece takılıyorum.
Aldım kız burada. Aldım aldım. Onları aldım da.
Aa, benim eşyalarım vardı, onları unutmayın.
Kartta Cansu'daymış. Hızlı gelin diyor. Kart Cansu'daymış, hızlı gelin diyor Yusuf.
Ha bende bende kart.
Bir telefon çek çekmiyor.
Kartı elinden aldım onların. Düşürür diye.